Antrenman yapmaya gidiyoruz ama bugün değişik bir şey olacak. Bununla içeri girmeyi deneyeceğim arkadaşlar. Şöyle gireyim. Kübra Hanım merhaba. Hızlı bir giriş oldu hocam.
Hoş geldin.
Ne haber?
Hızlı. Güzel abi, sen iyisin. Ben ağırlıkları bir atayım.
Ben bir işimi garantiye alayım. Benim sehpam sağlam mı? Kanala abone olmayı unutmayın.
Galip hocam hemen lapa tutsun sana.
Susadım.
Hadi hemen.
<laughs>
Şınav. Evet.
Hocam kaç beygirdi sence?
85.
Hakaret gibi oldu biraz ama <laughs> sen yap şimdi falan.
<laughs> Hadi.
Oo.
Omuz geriye. Başlığı sağa sola yatırma. Tabii. Seve seve çektim. Yayın olarak ben paylaşırım.
Ya ben senin yaptığını çocukken yapıyordum ya.
Ya Allah, hep bu da böyle ya.
Kahve?
Ah, kahve mi? Ben yapayım mı hocam?
Ne olur.
Ellerim titriyor, tutamıyorum bardağı şu anda. Arkadaşlar herkese selam. Canavarı garajdan çıkarttık. Şimdi bununla bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şöyle aynalarımızı da açalım. Motorumuza binelim. Bununla Max 324 hala duruyor bu arada. Aslında antrenman yapmaya gidiyoruz. Ama bugün değişik bir şey olacak. <laughs> Bununla içeri girmeyi deneyeceğim arkadaşlar. Ben eğlenmeye başladım böyle bu tarz içeriklerle. Tabii ki sadece benim eğlenmem yetmiyor. Hep beraber eğlenmemiz lazım bu kanalda. O yüzden bu tarz içeriklere nasıl bakıyorsunuz? Keyifli mi? Hani mesela bazen işte değişik içerikler yapıyoruz. Bir ara toprağın yanına gittik. Daha farklı şeyler yapabiliriz offroad tadında. Biraz böyle eğlenceli içerikler yapmak istiyorum. Bu anlamda siz de yorum yaparak bu konuyla ilgili bana destek olursanız en azından çizeceğimiz yönü beraber tayin edersek çok hoşuma gider. Kısaca mevzudan bahsedeyim. 2021'den beri, yani koronadan beri spor yapmıyordum. Ve Arda hocamın yanına gidiyorum şimdi. Çok eski tanırım Arda'yı. Rahmetli babamın bile onda çalışmışlığı vardır. O yüzden dedik yani Arda'yla bir şeyler yapalım. Sağ olsun aldı, 1-2 aydır antrenman yapıyoruz. Bu arkadaşlar, bu antrenman bu arada şey değil. Sağlık için medical fitness diyorum ben. Onun adı başka bir şey ama ben öyle diyorum. Hani sakatlıklarımı, boyun eğriliğimi falan, düzleşmelerimi düzelsin diye başladım Arda'ya. Oh yavrum benim, sabah sabah bana da iyi geldi. Yani öyle keyifli antrenman yapıyoruz. Bakalım bugün sizde de böyle eğlenceli bir içerik çıkaralım. <laughs> Ya RSV4 çok gergin. Gerçekten çok gergin. Bir de evet arkadaşlarım bazıları diğer videoya yazmışlar işte bunun sportunda sen daha kısıktasın. Ya user bilmem ne var. Çok haklılar bu arada. Benden daha iyi bilenler var. Aprilia'ya iddialaşmıyorum ama yetiyor baba, yetiyor. Zaten gergin. Daha ne yapsın bu makine size ya? İnsanlar istiyor 350 yapayım. Ben bile o gün yani o hızlara çıkarken işte açıkçası birazcık gerildim ama yapacak bir şey yok. Ben de istedim. Sırf sizin istediğiniz için olmadı. Ben de çok meraklıydım bu makineye.
O zaman spor salonunun oraya görüşürüz. Bu tarafta yeni bir yer yapıldı böyle. O da buraya böyle sakin sessiz diye güzel bir yer açtı. Benim böyle içeriye motorla girebileceğim kadar manyak olduğumu kestiremiyor şu an Arda hocam. Ama ben biliyorsunuz arkadaşlar, ekipman almaya, motor almaya, mağazaya giren bir adamım. Şöyle çok pardon, çok özür dileyerek geliyorum. Şöyle gireyim. Kübra Hanım merhaba. İyi günler, ben spor yapmaya geldim. Salona da motorsuz girmedi dedirtmeyelim. Hızlı bir giriş oldu hocam.
Hoş geldin.
Ne haber?
Hızlı. Güzel abi, sen iyisin.
İyi ben de. Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Güzel. Öyle salonda antrenman yapmaca.
Sonunda bir ilki daha gerçekleştiriyorum. Spor salonuna motorla giriyorum. Arkadaşlar herkese merhaba. Yolda biraz gazladım da ben. Sıcak geldim hocam bugün.
Süper. Evet. Ama yine de biz de ısınacağız.
Ne haber?
İyi abi, sen iyisin.
İyi. Sizi hocamla tanıştırayım arkadaşlar. Ali Arda Uysal. Hocam bahset biraz kendinden.
Bahsedeyim.
Ben de o sıra biraz soyunayım ha.
Tamam. Bir süredir özel ders eğitmenliği yapıyorum. Ayrıca kendi spor salonumu açma fırsatım oldu.
Milattan önceden beri ya.
<laughs> Aynen. Birazcık uzun saatler çalışırım ve doğal olarak öyle bir çalışma yöntemini devam ettireceğim bir spor salonu şu an artık aktif. Belli bir kişi sayısıyla sınırlı kalacak bir işletme olacak aslında burası. Aynı zamanda özel derslerimizi vermeye devam edeceğiz. Genel hatlarıyla böyle iş.
Evet.
18 saat buradayım. O yüzden spor harici şu an konuşacağım pek bir şeyim yok yani.
Ben alayım hocam. Sen anlat. <laughs> Arda benim çok eski dostum arkadaşlar. Hatta söyledim videoda böyle rahmetli babamla bile ders yapmışlıkları var. Hani bizim burada yaptığımız şey böyle ağır hadi fitness tarzı böyle değil. Birazcık daha böyle sağlıklı yaşam tarzında. Arda'nın butik bir salonu var birazcık böyle. Hani böyle dediği gibi kafana göre gelip çalışamıyorsun. Burada genelde hoca eşliğiyle kontrolle çalışabiliyorsun. Bir de böyle bir hep şey yakınımız, eşimiz, dostumuz, tadımız gelsin.
Aynen.
Tadımız kaç? Yani kaliteli bir kafada. Kendi salonunu yeni açtı. Ben de yaklaşık 2020'den mi 21'den pandemiyle beraber sporu bırakmıştım. Şimdi 2 ay falan oldu. Benim bir boyun fıtığım var, boyun düzleşmem var. Daha çok bunlar üzerine yani böyle sakatlık giderme üzerine antrenman yapıyoruz. Hem de böyle birazcık sağlıklı yaşam. Büyüteceğiz inşallah birazcık kendimizi.
Aynen. Aynen. Birazcık daha formu değiştireceğiz. Yalnız egzoz bayağı sıcakmış ya.
Senin İtalyan makinaların varsa benim de İtalyan motorum var.
Evet. Evet.
Lütfen Arda Bey.
Hadi bu sehpayı kullanalım o zaman.
Bugün bunu mu yapacağız sehpa?
Bunu yapalım abi. Bununla başlayalım.
Sehpa getirdim yanımda.
Hadi o zaman. Aynaya yaklaştıralım mı yoksa burada kalsın böyle açık alan ferah mı? Daha iyi böyle.
Ne diyor? Kameramana soralım. Nasıl? Burası iyi mi? İyi. O zaman şu sehpayı bir alalım ben. Böyle değişik bir konsept yapalım dedik. Hatta geçen gün bunu sorduk Arda ile burada. Bu hangi kas grubunu çalıştırıyor bu hareket?
Şu anki hareket aşağıya itişle birlikte tabii ki birazcık arka kollarımızı devreye aldı kendileri.
Yürek, yürek, yürek istiyor birazcık.
<laughs> Ama şimdi yapacaklarımız göğüs olsun bence.
Bunu kullanmak yürek istiyor arkadaşlar. Şöyle aynalarımı kapatayım. Heh.
Bugün göğüs antrenmanı yapalım.
Bugün göğüs antrenmanı mı yapalım?
Evet, yapmayalım mı? Yapalım.
Yapalım hocam. Sen ne diyorsan o. Benim için sıkıntı yok.
Bence yapalım.
Makine yılan. Geçen gün bununla bir gazladık. Herkes çok beğendi ya. 324 kilometre, 325'i görmüşüz hocam.
Oo.
Yazıyor yani. Yalan söylesem başım ağrımaz. Yazıyor burada.
Aynen.
Açıyorsun maksimum gördüğünüzü yapıyor. Ne yapayım ben motora mı çıkayım?
Hadi çık. Ben ağırlıkları bir atayım.
Ben bir işimi garantiye alayım. Benim sehpam sağlam mı? Bineyim.
Bin bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim. He?
Düşersek daha mı çok izleniriz? İzleniriz de granajlar gitmesin, ondan korkuyorum. Evet hocam.
Bir şey olmaz herhalde ya burada.
Şöyle sırtıma bir şey var mı ya?
Şimdi ayakları şuraya bir alalım.
Bakayım şöyle bir.
Evet. Bu daha mı rahat?
Daha rahat oldu. Oo, çok kıyak oldu hocam ya.
Okey. O zaman dumbbell'ları bırak.
Ben yolda biraz gazladım, ısınmıştım. Bence böyle ufak ufak başlayabileceğimi düşünüyorum.
Evet, zaten bu senin için küçük ağırlık. Doğal olarak sadece bir 90 derecelik açı alalım.
Çok küçük canım. Ah.
Dirseklerini elle aynı hizaya. Aynen. Omuzundan birazcık önde kalacak. Güzel.
İyi miyiz?
Evet, iyiyiz. Hadi başlayalım. En üst noktaya ulaştığında sık göğüslerini. Güzel.
Evet.
Güzel. Aynı zamanda bak karınla çalışıyoruz.
Evet. Kanala abone olmayı unutmayın. Daha ne yapacağım? <laughs> Bir de bu tarz eğlenceli içerikleri ben sevmeye başladım. Siz de isterseniz biraz motosikleti böyle hayatımıza sokabiliriz. Ne diyorsun hocam?
Güzel olur ama hareketi bitirelim, öyle konuşalım ya. Dirseklerini az öne al.
İyi mi?
Evet. Eyvallah. Atabilirsin abi ağırlıkları.
Ah. Biraz kıyamıyorum. Yeni yaptık salonu ama at diyor atıyoruz, yapacak bir şey yok.
Eyvallah. Hadi fly'la devam mı?
Büyüyeceğim inşallah birazcık. Çok küçülmüşüz bu dönemde. Şaka bir yana bunu artık gerçekten sağlık için yapmak istiyorum. Çünkü kas takıyorum, boynum ağrıyor, boyun fıtığım çok azdı, duruşum birazcık bozulmuş. Sağ olsun Arda bunları düzeltmeme yardımcı oluyor.
Tabii bu açılarda değiş var.
<sighs> Şov olsun amaç. İyi mi?
Güzel. İyi. Sadece sağ kolunu birazcık daha geriye açmaya başladın. İleriden hafif bükülsün. Şimdi daha iyi. Gayet iyi. Geriye açmamaya çalış kolunu.
Geriye açma derken dirsekten sonrası mı hocam?
Evet. Şu an bak omuz hizanın dışına çıkıyorsun.
Bah.
Devam. Madem öyle hareketi oturtalım. Motordayız ya, denge bozuldu.
Evet. Evet tabii ki birazcık sallanıyor motor.
Şimdi buraya. Evet.
Oo, bana göre her şey çok normalmiş gibi geliyor şu an.
Son. Eyvallah. At abi ağırlıkları.
Oh.
Galip hocam hemen lapa tutsun sana.
Susadım.
Hadi hemen.
<laughs> Arkadaşlar bu arada daha önceden 2,5 sene falan 3 sene bir hocam vardı. O da çok sevdiğim. Onunla beraber Jeet Kune Do tadında, Jeet Kune Do tadında değil, o klasmanda bir spor yapıyorduk böyle. Birebir ringe falan çıkmadım. Ama dövüşmeyi çok seviyorum. Hani öyle dediğim gibi antrenman tadında seviyorum.
Su içer misin abi?
Antrenmanları çok zevkli geliyordu bana. Şimdi biraz bu boyundaki düzleşme, biraz eğri durma, telefonla çok oynamaktan nefes nefese kaldım.
Şeyde yani bu arada. Biterse oradan da alabilirsin.
At hocam.
Buyurun. Hocam.
O yüzden birazcık sakatlıkları düzelteceğiz. Burada Galip hocamız var kamera arkasında <laughs> aslında şu anda. Ondan sonra biraz ona tekrar boks, artık kickbox ne verirsen hocam, artık ne verirsen.
Muay Thai. Değişik değişik sanatlar. Güzel sanatlar. Artık burada başlayalım. Bir burpee alalım mı? Bir burpee alalım.
Ne alalım?
At abi. Hadi antrenman yap.
Suyu mu atayım? Hadi.
Hadi. Evet. Bacaklar açık gidiyor, açık geliyor. Kol hizanda. Hı. Açık, açık.
Ha, açık geldim, pardon.
Evet. Şınav. Evet. Eyvallah. Bir yürüyelim.
Ah! Yürüyoruz. Yor ama şöyle bir motorun yanına falan atayım kendimi, sürüneyim böyle.
Ha? Aynen. Toparlandık gibi.
Bırakmam lazım.
Ne içiyorsun ya? Hani bize söylemiyorsun öyle şeyleri.
Bana diyene bak. Kapıdaydık az önce.
Ha, sigara. Sigarayı evet abi.
Evet.
<laughs> Şöyle yapalım mı?
Bunu daha da güçlendirebilir miyiz? Buna da bir şeyler <laughs> yaptırıp. Hocam kaç beygirdi sence?
85.
Hakaret gibi oldu biraz ama sen yat şimdi falan diyorsun.
<laughs> 120.
Yok çık.
Ne diyorsun ya?
Çık.
150.
Çık.
Daha da mı çıkıyor? 200.
Çık çık çık.
250.
Yok biraz in.
210.
Biraz çık.
225.
217 beygir.
Hadi be. Öf.
217 beygir 1100 cc.
E tabi yaptığı hızdan. Şimdi senin kadar aşırı neşir değilim abi ben.
Şöyle bir özelliği var. İnsanı Allah'a biraz daha yakın tutuyor.
Ah süper. O zaman bir ara beni de bir arkana alırsan.
Tabii. Bildiğin duaları ettiriyor.
Güzel.
Unuttuklarını hatırlattırıyor falan.
Aa harika.
Tabii tabii. Dualar loading oluyor.
Ben biraz unuttum. O yüzden bana hatırlatırsan güzel olur.
<laughs>
<laughs> Sırt üstü yattık. Bizde bak motor yok ama aynı şekilde dengeni değiştirecek.
Şey mi daha mı fly mı? Bu tarafa mı yatayım?
Yok, sırt üstü.
Böyle mi? Tamam.
Evet, yine bu açıda pres yapacağız.
Tamam.
Buyurun bırak.
Hocam sen de verdikçe viriştiriyorsun ha.
Ama asıl antrenmanımıza başlayalım ya. Motorun üzerinde tamam, şovu yaptık. Bundan sonrası antrenman. Bravo. Haydi iki. Son bir tane daha. At abi.
Ah.
İyi miyiz?
İyiyiz.
Güzel.
İyiyiz. Güzeliz. Falan yapıyormuşum. Kırılıyormuşum ikiye.
Nefeslen.
Motoru mu itsek böyle, ne bir şeyler mi yapsak?
Motoru itelim olur.
<laughs> Sen ön tekerden tut.
Motordan. Bak şöyle yapalım.
Ben arka tekerden.
Dur dur şöyle yapalım.
Belim nasıl çıkıyor iyi izleyin arkadaşlar. Lütfen salonumuzda, salonda çalışanlar. Ağırlıklarınızı yerinize koyunuz efendim.
Evet.
Ben şunlara bakma, bunları koyacağım birazdan. Sırt mı?
Tut abi motoru. Yok ya. Bir deneyelim ya ilk önce. Kaldırmayayım motoru.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kaldırıyor mu? Hah.
Yok yok o kadar değil canım, 200 kilo.
Ha. Gel. Madem öyle motora da hala bağlayalım istedin.
Ay. Yol kenarına çekiyorsunuz bugün antrenman yapmadıysanız. Evet.
Evet, göğüs kafesi önde.
Evet.
Direkt yukarı, baş üstüne pres yapıyoruz. Tekrar kontrollü bir şekilde indim.
Evet.
Kürek kemiklerini sabitledim. Devam. Evet, çok hafif dirsek aşağıda, daha kapalı.
Hı hı.
Evet, tekrar. Güzel.
Bu zormuş be.
Acık. Acık zor.
Ha bunun hakikaten bir sürü hareket yapabilirsin ya. Salon.
Dön abi, bent over row devam edebiliriz. Yine oraya sabitleriz, arka omuz çalışabiliriz.
Evet. Spor yaparken kalçayı falan çıkartıyoruz.
Erkek adamda popo iyi olmalı. Bir adım daha geri gel. Hani bakayım.
Ben çekiyorum ya. Ne güçlü adamım ya.
Ya ne oldu? 200 kiloydu hani.
Sen tut.
Demek ki güçlüymüşüz ha.
Sehpada ya. Şu kontağı açar mısın hocam? Gözleri görünce birazcık motive oluyorum.
Hemen açalım. Ama yavaş ol ya. Çekiyorsun motoru arkadaş.
Oh.
Omuz geriye. Başlığı sağa sola yatırma. Evet.
Yazıyor mu orada kaç kilometre max speed?
324 kilometre bölü saat. Eyvallah.
Ya.
Kanlanmayı hızlandırdık sırtı ekleyerek.
Oh. Kaç para eder hocam bu sence?
600 bin.
Çık. O kadar değil.
Hadi ya.
1100 cc makina, 4 silindir.
Ne bileyim abi, para mefhumumuz kalmadı ki artık. Bir 800.
Şu an bu arada satıştaki en uygun süper sport bu. 879 bin liraya 12 taksit elini sıkarım.
Sık abi. Ben alırım ama bakalım nasıl öderiz onu göreceğiz.
<laughs>
Daha salon açtık, daha yeni oldu.
Barter yaparız hocam.
Olur olur. Ömür boyu mu?
<laughs> Bilmiyorum, fark etmez, yazarsın artık bir şey.
Ömür boyu olur abi. Ömür boyu olur.
Evet, iyiyim, toparladım.
Hah, baştan başlayacağız.
Oh diyorsun he?
Evet.
Tamam.
Evet.
Ha!
Eyvallah. Yok ya, ısındın.
Nefes nefeseyim.
Isındın. Motorda oksijen alamamışsındır, ondan olmuştur.
Hi Berat, ben Berat. Şunu salona yazar mısın hocam?
Tamam.
Geliyor burada beni izliyor.
Hadi 15 kiloyla yattık abi.
Diyorsun. Hocam bir talepte bulunabilir miyim ben?
Dur sen yorulma tabii.
Benim bazı arkadaşlarım var böyle.
Evet.
Spordan evden ırak. Arkada mesela baş harfi Berat Aydın.
Ah.
Şey istiyorum, bu biraz acı çeksin istiyorum.
Tabii seve seve çektir. Kalçanı mümkünse belle birlikte aşağıya bas kendini.
Evet.
Güzel. Evet.
Ay.
Hadi bir tane daha, bir tane daha gel.
Ay.
Eyvallah, at abi.
Beni bırakın burada ya.
<laughs> Gel, giriyoruz.
Acımıyordu, veriyordu, veriştiriyordu. Sizin gibi gençleri pistte görmek isteriz.
Hadi gel.
Geliyorum hocam. Buradan seni yazdırıyorum bugün salona.
Ne yapıyoruz? Tamam.
Hocam Berat yerden kalkamadığı günlerde lütfen bana bir fotoğraf, video atarsan.
Tabii tabii. Zaten kamera sistemi şimdi çeker abi. Onu direkt canlı yayın olarak ben
<laughs>
Ya ben senin yaptığını çocukken yapıyordum
paylaşırım.
Ya Allah, hep bu da böyle ya.
ya.
Bu arada Berat'la yeni bir seriye başlıyoruz. Çok güzel. Hem motosiklet teknoloji, o teknoloji tarafında, ben motosiklet tarafında bir içerik yapacağız diyorum ya. Bazı şeyleri biz de artık değiştiriyoruz arkadaşlar. Önce vücudumuzu, <laughs> sonra videolarımızı.
Yalnız bak şu an omuz hatları gayet güzel oldu.
Omuzlarım değil mi çıkmaya başladı.
Evet, biceps falan da reaksiyon. Biz göğüs çalışıyoruz ama hayırdır inşallah, ne oldu ki öyle? Evet. Güzel. Sık göğsünü. Eyvallah, bırak.
Ah, şimdi sırt mı?
O, üçüncü hareketimiz bunda açık açtı.
Of. Ah, hadi bakalım Tolga. Sen mi güçlüsün ben mi güçlüyüm RS4 göreceğiz şimdi.
Sırt bel düz.
Haydi.
Evet. Omuzlara rotasyon yaptırma. Olduğu gibi direkt. Evet. Güzel. Çeneyi boynu sıkmıyoruz. Evet. Hadi son. Bırak.
Ah, bitti mi?
Bitsin.
Yeter.
Evet.
Şimdi diyecekler ki bu kadar kısa antrenman mı olur hocam?
Diyecekler.
Neden böyle kısa? Bana anlattığın gibi kısa bir anlatır mısın?
Tabii. Doğru şiddetle yapılan antrenman tabii ki bu kadar kısa değil ama normalde de vücudun ihtiyacı kadar yapılmalı. Doğal olarak bu herkesin yaptığı gibi 1,5 saatleri bulmuyor. 30, 35, 40, 45 dakikalarda zaten en verimli antrenmanlar çıkartılabiliyor. Vücudun dinlenme süreleri de belli. İşte göz takibi yapıyoruz. Nefes, solunum takibi yapıyoruz.
Evet.
Nabzın da bunu belli ediyor. Doğru şiddette eğer dinlendiyse 30 saniye sonra hemen harekete başlayabilir hale geliyor. Dinlenmeler öyle yatarak, elde telefonla olmadığı için evet yürüyoruz, sohbet ediyoruz.
Olmuyor değil mi? Hiç rahat bırakmıyor beni ya.
Sohbet ederken anlıyoruz ki konuşabiliyor.
<laughs>
Demek ki aslında antrenman yapabiliyorsun.
Aynen.
Evet ve devam ediyoruz. Bunu böyle 6 sette yapsak 22-23 dakikada sen tamamlıyorsun aslında.
Evet.
22 dakikada maksimum verimlilikli bir antrenman da yapabiliriz bugün. Daha ilerisine gidebiliyorsan evet bu 40 dakikaları da bulabilir.
İçi de gelişiyor ama yani gücümü toparlama hızım artıyor.
Aynen öyle. Her seferinde daha da performansın artıyor.
Aynen.
Doğal olarak işin Kirliliğinden kurtulmuş oluyoruz abi.
Hocam teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim abi. Eline sağlık.
Arkadaşlar Arda'nın salonu İzmit'te. Hani bunu Arda'nın salonu değil, biz bunu motor olsun diye çektik. Yani böyle sağlıklı spor yapmak isteyenler, ben iletişim bilgisini atarım buraya. Yeni salon açtı. Eklersiniz, konuşursunuz, sorarsınız ama dediğim gibi İzmit'te. Ben şimdi sehpadan indireceğim motorumu. Binerek gazlayabilir miyim bilmiyorum. Şu an kollarım pek tutmuyor ama.
Bir kan şekerini yükseltecek bir şeyler verelim.
Bir şeyler. Ha burada bu arada idmandan önce, idmandan sonra kahveni yiyorsun, protein yiyeceklerim var, Allah var. O profesyonel bir anlamda güzel adım attın.
Eyvallah.
Görüşürüz, ben gidiyorum.
Görüşürüz abi. Görüşürüz.
Hadi kendine iyi bak.
Allah'a emanet. Bay bay.
Şu kaskımı montumu giyeyim, ben çıkıyorum arkadaşlar.
Sen çık.
Buradan sporculara kamu spotu veriyorum. Kardeşim salona gidiyorsunuz böyle 30-40 kilo dumbbell'ları atıp bırakıyorsunuz. Salonu toparlayın öyle çıkın. Yanlış mıyım hocam?
Kesinlikle. Doğru.
Bu bir adaptır.
Aynen öyle. Aynı şekilde tabii motorcularla alakalı da güzel cümleler kurmak lazım. Abi kaskınızı, emniyetinizi iyice alınız lütfen.
Şu an bana bakmayın.
Evet, biz birazcık evet, o konuda böyle yaptık ama normal şartlarda evet, hayata bir kere geliyoruz.
<laughs> Videoya özel bugün.
Kendimizi korumamız lazım. Nasıl ki bu işi de o amaçla yapıyorsak aynı şekilde motor kullanan arkadaşlar da daha temkinli olabilirler.
Arda eski motorcu bu arada.
Teşekkürler. Sizin kadar değiliz abi. Biz küçük mini motorlar takıldık.
Ben gidiyorum. Kendinize dikkat edin hocam.
Hadi güle güle.
Başka bir bölümde görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Hadi RSV gidelim. Of be, sese bak. Kapalı alanda daha tatlı çıkmıyor mu ses ya? Her şey kurgu kardeşim, ne sanıyorsunuz siz falan.
<laughs>
Şu an vallahi kollarım tutmuyor. Normalde bilirsiniz benim elim kolum fazla oynar. Şu an değil.
Kahve?
Ah, kahve mi? Ben yapayım mı hocam?
Olur.
Ellerim titriyor, tutamıyorum bardağı şu an ben. Çok mu oldu ya? Ya ellerim fit mi ya benim, ne böyle? Sonra buradan makine uyandırıp önce double, sonra one shot bir tane. Bunu mu indiriyoruz? Aa, karamel, sugar free falan, bunlar kahve isteyenlere şurup mu? Dur şöyle. Buyurun arkadaşlar.